Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel yine her zamanki gibi muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Ünlü oyuncumuz her zamanki gibi muhteşem tatil fotoğraflarıyla geliyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirinden güzel görüntüleri gözleri kamaştırmaya devam etmekte. İlk fotoğraftan da gördüğünüz gibi bembeyaz giymiş ve yine her zamanki gibi güzelliğe meydan okumuş. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti çok güzel, e, görüntülerle ekranlara geliyor ve tatil fotoğrafları herkes tarafından çok beğenilmiş oluyor. Ve tatilleri boyunca beraber oldular ve muhteşem görüntülerle yine gözleri kamaştırmayı başardılar. Hoşça kalın arkadaşlar.